Merkez, bütün istasyonlara hitap ediyorum. Bütün arkadaşlarıma hitap ediyorum. Bulundukları yerden kıpırdamayacak.
doksan sekiz on merkez.
Anons etsinler, anons etsinler. Bu konuda daha önceki talimatlarımız açık ve net.
otuz yirmi beş yirmi dokuz iki yüz on.
Kontrol ediyoruz efendim.
Tüm birimlerimiz gördüğü ana güzergah üzerinde bulunan bütün araçların yolları tamamen trafiğe kapatacak.
Gözaltına alınması noktasında tüm birimlerimizi uyaralım.
Yeri terk etmeyecekler. Benim emrim haricinde hareket etmeyecekler.
yirmi iki yirminin talimatlarını tekrar ediyorum.
Civardaki ekiplerden bilgi alalım hemen, bir de kapama noktalarını alsın ekipler.
Arkadaşlarım Allah korusun, herkese kolay gelsin.
Merkezden tüm istasyonların dikkatine. Arz ederim efendim.
Şu an için net bir bilgi yok. Araştırıp bilgi vereceğiz.
Hiç kimse görevini terk etmeyecek.
Tamamen kapatın. doksan beş yüz elli iki bu varyant altında kapatalım. onuncu Yıl Caddesi'ni Vatan varyanttan kapatalım.
Tatbikat, konu tatbikattan ibaret. Herhangi bir şey olmadığını beyan ediyorlar.
Merkez emirleri takip ettim efendim. Bu şekilde takip edelim.
Vatan Caddesi'ne giriş yolunu kapatıyorum. Fevzi Paşa Caddesi gidiş gelişi tamamen kapatın. Tamam arkadaşlar, sakin hareket edelim.
Takip ettik.
yirmi altı on merkez, tam emri takip ettim.
Çelik yelekli namlu silahlı olsun, dikkatli olsunlar.
yirmi altı on merkez, emir anlaşıldı efendim.
Vatanda Hakan'da trafik var mı? yetmiş altı yüz elli iki merkez. Doğrudur, kapatıldı, tamam.
Müdürüm, anlaşıldı, gereğini yap. Merkez.
Efendim bu Akşemsettin ve Akdeniz Caddesi'ne kısmen trafik var, doğrudur.
yirmi altı yirmi emir anlaşıldı efendim.
Ben şu an Ak Akdeniz Caddesi'nden vatana girişi kapattım, diğer tarafını kapatıyorum.
Merkez emirleri dinliyor efendim.
Bütün ekiplerimiz talimatları düzgün takip etsin. Bulundukları bölgede araçlarını yan çekmek suretiyle yolu kapatsınlar trafiğe.
Şu an boşta olan ne kadar ekibimiz varsa bütün birimlerine gelsinler.